Selam arkadaşlar. Binance Global Kripto Para Borsası'nı inceleyeceğiz. Binance Global aynı zamanda dünyadaki en büyük işlem hacmine göre sıralamada birinci sırada bulunan kripto para borsası. Burada görüldüğü üzere spot işlem hacmi yirmi dört saatlikte sekiz yüz altmış beş milyarlık bir spot işlem hacmi var. Haftalık borsa ise bir buçuk, on bir buçuk milyondan fazla kullanıcı giriş yapıyor. Bu borsada büyük işlem yapıyorsanız çok rahat şekilde alım satım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Mesela alım, alıcı satıcı diye herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ee, ana sayfası bu şekilde. Aynı şekilde borsaya kayıt olmanız gerekiyor. Videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak Binance borsasına kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra bu kısımda bilgi vermiş. Ana sayfa girişi. Burada pop-, burada bakiyeniz gözüküyor. Şurada daha fazla bilgi. Şurada popüler coinler, yeni listelenenler kısmı var. Bakın mesela Pro diye bir şey listelenmiş. Artı yüzde otuz. Burada haberler, burada etkinlikler verilmiş. Burada Binance Global'in uygulamaları var. Burada desktop uygulaması var. Yani Windows uygulamasını da indirebiliyorsunuz aynı zamanda. Burada Lite, e, mobil uygulama üzerinden Lite arayüzü. Bu da Pro arayüzü. Daha sonra burada Linux uygulamasını da verilmiş. Ona da bakabilirsiniz. Windows, Linux ve Mac O S'da bu desktop uygulamasını kurabiliyoruz. Daha sonra burada sıkça sorulan sorular kısmı var. Burada mesela bu borsalar ne işe yarar vesaire. Burada sorular kısmı verilmiş. Daha sonra aşağıda bilgiler var. Borsanın komiteleri, yani sosyal medyadaki sohbet grupları vesaire hesapları burada verilmiş. Burada site arayüzü hakkında, burada borsa hakkındaki bilgiler verilmiş. Burada etkinlikler vesaire buradan inceleyebilirsiniz. İş, servis, öğren kazan kısmı var. Burada da destek kısmı var. Aynı şekilde sağ altta da destek kısmından yedi yirmi dört buraya ulaşabiliyoruz. Şimdi burada Starting Trading Now'a basıyoruz. Burada bize vadeli işlem kısmı geldi. Vadeli işlemlerde limit veya market emir yapabiliyoruz. Daha sonra spot işlemler kısmı da var tabii ki de. Spot işlemler kısmında da aynı şekilde işlemler alım satım olarak gerçekleşiyor. Buradan spot'tan vadeli işlemlere geçiş yapabiliyorsunuz kolay şekilde. Yukarıda trade kısmından da spot, margin, pay to pay, convert kısımlarından da değiştirebiliyorsunuz. Alım satım yapmak için öncelikle deposit yapmamız lazım. Sağ üstte bulunan deposit kısmına tıklayıp buradan hangi şekilde yatırım yapacaksın diyor. Eğer burada T L'ye seçerseniz Binance T R'den buraya göndermeniz gerekir. Biz direktman buraya kripto olarak göndereceğimiz için deposit kriptoyu seçip buraya yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Şu yukarıdakileri ben kullanmıyorum. Kullanmak isterseniz tabii ki de siz kullanabilirsiniz. Pay to Pay'de banka üzerinden transferlere yarıyor. Aracı kişilerle bu transferleri yapabilirsiniz. Ama en güvenilir olarak ve en kolay, en hızlı depozit kripto kısmından yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Yatırım yaptıktan sonra spot'ta aynı şekilde Bitcoin alım satımları ise buradan geliyorsun, market yapıyorsun. Buraya spot seçiyorsun. yüzde yüz yap deyip alıyorsun. Market ile limit emir nedir? Market anlık fiyattan almak istiyorsan, limit ise belirlediğin fiyattan. Mesela ben yüz on sekiz binden almak istemiyorum dersen, Bitcoin yüz bine, yüz on bir bine düşünce alacağım dersen buraya yüz on bir bin yazarsın. yüzde yüz yapıp Bitcoin al dersin ve alırsın. Aynı şekilde satarken de ben bunu yüz elli binden satacağım dersin. yüz elli bine satışı koyarsın. Daha sonra buraya yüzde yüz çekersin. Mesela ben Bitcoin'i aldınız diyelim yüz binden. Ben buna bakmayacağım. yüz elli bin olunca otomatikman satsın diyorsan burayı seçiyorsun. Sell diyorsun. Burada emir bekliyor. yüz elli bin olunca otomatik satıyor. İstersen Binance uygulamasını telefondan sil veya bilgisayarından sil. Her türlü o işlem gerçekleşiyor. Markette ise anlık fiyattan yüzde yüz yap deyip satabiliyorsun. Cross ve izole işlemler var. Vadeli işlem bunlar tabii ki de. Burada grid var. Burada botlarla işlem yapabiliyorsun. İzolede belirlediğiniz cüzdanınızda iki üç tane işlem açmanıza yarıyor. Farklı farklı bakiyelerde. Cross'ta ise tüm işlemler aynı bakiye üzerinden açıyor. Vadeli işlemlerle alakalı şurada bilgiler kısmı var. Buralarda da detaylı bakabilirsiniz. No, biz normal açarken cross açıyoruz genellikle. Buraya market seçip buradan X'ini ayarlıyorsun. Normal devam deyip işlemleri açabiliyorsun. Daha sonra şu market kısmına bakalım. Burada ise genel bakış var. Revaçta olanlar, yeniler, en yüksek yükselenler ve en yüksek işlem hacmine göre burada ayrılmış tablolar. Trend datası var. Burada detaylı şekilde grafikler verilmiş. Buradan da piyasa analizi yapabiliyoruz. Bakın burada price haritası var. Burada yapay zeka üzerinden analizler verilmiş. Buralara bakabilirsiniz. Güçlü al vesaire diyor. Ama tabii ki de yapay zekaya güven olmaz. Kendi araştırmanızı yapın. Buradaki yatırım tavsiyelerinin hiçbirine tamah etmeyin. Kendi araştırmanızı kendiniz yapıp ona göre alım satım işlemini yapın. Buralara bel bağlamayın. Token açılımları var. Burada kilitli olan tokenların ne kadarının ve ne zaman ne kadar açılacağı gösteriliyor. Buraya da bakabiliyoruz market kısmından. Burada kriptolar var. Solana ağındakileri göstermiş. Gerçek dünya varlıkları, meme, ödemeler, yapay zeka, birinci ve ikinci katman, Metaverse, Seed, Launchpool üzerinden Mega Drop'la listelenenler, gaming üzerine yani oyun üzerine olan tokenlar, DeFi, burada tüm kategoriler tek tek verilmiş. Spot işlemlerdeki varlıklar, U S D T paritesi olanlar, vadeli işlemlerdeki U S D M Futures üzerindeki işlemler, alfa kısmı. Alfa kısmında burada genellikle yeni listelenecek projeler bulunmakta. Yeniler kısmı var. Burada da yeni listelenen Binance'te spot ve vadeli işlemlerde genelde bunlar listeleniyor. Onlar da burada gösteriliyor. Bakın. Burada detaylı olarak da bölgeler de verilmiş. Bu bölgelerinde yirmi dört saatte hangisi en yüksek yükselmiş diye bu bölgede onu da göstermiş. Burada detaylı şekilde bunu da ekstradan güzel bir pa-, ilgi olmuş burada. Daha sonra burada gelişmiş kısmına D E X kısmı var. D E X kısmına bakalım. Bu D E X kısmı V üç üzerinde. Çoğu borsa artık bunu getirdi. Burada D E X'teki coinler burada listeleniyor. Buradan alım satım yapabiliyorsun. Ağ üzerinden, borsa üzerinden değil. Cüzdanını bağlayıp cüzdan üzerinden alım satım yapıyorsun. Fee ücreti de var bunlarda. Cüzdan varlıklarında mesela B N B ağındaki burada varlıklar bulunmakta. Alfa bölgesi de var. Alfa bölgesi de aynı şekilde burada. Ama diğer borsalarda mesela bu D E X kısmında sadece burada Binance Smart Chain'dekileri destekliyor ama diğer borsalarda Solana'dır, Base ağıdır, çoğu şey bulunmakta. Burada trade botları verilmiş. Burada bakın borsanın bir sürü botu var. beş, altı, yedi, sekiz tane. Bunları da detaylı şekilde kullanabilirsiniz. Bunlar otomatikman al sata yarıyor. Copy trading var burada. Copy trading ise başka traderların işlemlerini kopyalıyorsun ve onun yaptıkları işlemler senin bakiyenle aynı işlemler açılıyor. Ona yarıyor. Buradaki kişilerle bunları da kullanabilirsiniz. Burada spot'taki yatırımcılar da var. Onları da takip edebiliyorsunuz. Trade kısmını hallettik. Futures. Burada U S D T, U S D S M Futures var. Biz burayı kullanıyoruz. U S D T ve U S D C destekli. Burada Coin and Futures'i ben kullanmıyorum. Options işlemleri de kullanmıyorum. Dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Bunlar hakkında bilgi almak için yapay zekayı da kullanabilirsiniz. Yapay zeka üzerinden de destek alabilirsiniz. Dilerseniz Binance'in akademik akademileri var. Oradan da onları okuyarak tek tek detaylı şekilde öğrenebilirsiniz onları nasıl kullanabileceğinizi. Burada kazanç kısmı var. Buraya da bakalım genel bakıştan. Burada mesela sizde bir tane kripto para var diyelim. Geliyorsun burada, burada kilitliyorsun varlığını. Buradan kazanç sağlıyorsun.
Burada da kampanyalar vesaire gösteriliyor. on coin vardı. Bunda mesela yüzde otuza yakın A P R veriyormuş şu an. Burada kilitlediğiniz miktara ve türe değişen A P R kazançları var. Bakın burada Pro üzerinde yeni listelenmişti. Bunda bir kazanç miktarı var. Aynı şekilde dolarda var. Bu Flexible Logic ne derseniz Flexible'da istediğiniz vakit bunu çözebiliyorsun. Yani bozabiliyorsun işlemi. Kilitlemeyi. Ama bu locked'larda kilitlediğin ya, mesela bir hafta kilitledin, o parayı çekemezsin. Bir hafta orada full kilitli kalır. İşlemler o şekilde ilerliyor. Burada tekli, gelişmiş vesaire bunlara da bakabilirsiniz. Buralara fazla incelemeye gerek yok. Burada şu Square alanı var. Burada da bilgiler, buradan haberler vesaire buradan takip edebilirsiniz. Burada daha fazla kısmı var. Burada B N B Chain var. Binance'in kendi Web üç cüzdanı var. Mesela MetaMask gibi. Fan tokenlar kısmı var. Launch pool'lardan kazanç sağlama kısmı var. Launch pool kısmına da girelim. Burayı da göstereyim. Bu Launch pool'da mesela Huma Coin'in Launch pool yapılmış. üç gün sürmüş ve iki yüz elli milyon adet dağıtım olmuş. Burada üç tane ödül havuzu açılmış. Şurayı kapatalım. U S D yani dolar. Bu da dolar. Daha sonra bir de B N B. B N B'nin kendi coin'i bu. Yani Binance'in kendi coin'i, B N B'nin kendi coin'i derken. Burada bu üç havuzundan birine kilitliyorsunuz. Mesela sizde diyelim B N B'niz var. Geliyorum buraya tıklıyorsun. Burada B N B havuzu seçildi bakın. Kilitleyeceğim B N B'yi buraya yazıyorsun. üç gün boyunca kilitliyorsun bunu. Kilitlediğin vakit ve miktar kadar orantılı olarak sana Huma Coin'in airdrop'unu veriyor. Ücretsiz şekilde bu coin'e sahip olabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor. Bu şekilde de kazanç yöntemi var. N F T kısmı var burada. N F T'lerin artık şu an pek fazla popülaritesi kalmadı da bazı projelerin yaptığı N F T'ler airdrop almak kısmında yararlı olabiliyor. Detaylı şekilde bakabilirsiniz. Burada mining yapanlara özel bir kısım verilmiş. E, detaylı olarak bas vesaire bunlara bakmaya gerek yok. Borsa bu şekilde arkadaşlar. Çekim yaparken de aynı her borsada olduğu gibi çekim yapabiliyorsunuz. Convert kısmında ise mesela alım satım yaparken de onu da anlatayım. Alım satım yapıyorsunuz mesela. Bir coin aldınız, sattınız. Elinizde küçük miktarlar kaldı. Convert'a basıyorsunuz. Elinizde mesela on tane bir doların altında varlık kaldı diyelim. Onları satıp almakla uğraşmamak için buraya basıp hepsini aynı anda dolara çevirebiliyorsun. Ona yarıyor. Bunu da ekstradan söylemiş olayım. Herhangi bir ekstra sorunuz olursa videonun yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Borsa hakkında bir sıkıntınız olursa sağ altta bulunan canlı destek kısmında ulaşabilirsiniz. Şimdi herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.